Nasıl güzel değil mi? İçimde bir hayat var. Aslında iki hayat.
İkiz miymiş bebekleri?
Artık değil. Bebeklerden biri melek olmuş. Babam dün çok güzel tatlı göndermiş.
Nasıl? Ben göndermedim tatlı.
O tatlıyı yedikten sonra fenalaştım. Azize Hanım da oradaydı.
Evladım öldü. Biraz dur. Biraz.
Benim evladım iyi. İyi benim bebeğim.
Tamam. Babana merhametsiz davranma. Kurtulmak istediğin Azize'dir. Baban değil.
Yardım edin!
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.